İlgili çalışma yapmak istiyoruz diye başkanımız çok heyecanlandı. Bir ailenin çok rahat geçinebileceğini, aynı şekilde 4 yılda bir bu tavukların yenilenmesi gerekiyor. Yenilenme esnasında da gerekli yatırımlarını yapabileceği ve aile işletmesiyle çok güzel bir gelir elde edeceği bir proje olabileceğini gördük.
Ve burada 2000 adet şu anda gezen tavuk üretilecek. İnşallah ilerleyen süreçlerde bu adet sayısı da yükselecek. Ve bu anlamda hem köyümüze hem oradaki özellikle kadınlarımıza geçim kaynakları olacak.
Özellikle kadınlarımıza, kardeşlerime hizmet etmek boynumun borcu. Onun için beraberce inşallah böylesi bir güzel projeyi de Elmalı'mızda gerçekleştireceğiz.
Evet başkanım.
Antalya Büyükşehir Belediyesi Elmalı Belediye'miz işbirliğiyle Elmalı Yaka Çiftlik Mahallesi'nde 13.800 metrekare alan içerisinde gerçekleşecektir. 4500 metresinde tavuklarımız gezecek. Yani adı üstünde gezen tavuk olması dolayısıyla. Tabii ki bu anlamda her gün her şeye zam geldiği için yaklaşık maliyet 4 milyon lira civarında olacaktır. Ayrıca bu alan içerisinde yemlerini de üreteceğiz orada. Yani kendi alanımız iyi. Gerçekten ben Elmalı Belediye Başkanı kardeşime Halil Öztürk'e de teşekkür ediyorum. Muhtarıma teşekkür ediyorum. Çalışma arkadaşlarıma ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Hem organik yumurta anlamında gerçekten bu da ilk orada başlamamız, sonra diğer çok talep olacaktır. Ben bunu biliyorum. İnşallah bunları da hep birlikte gerçekleştireceğiz. Bir taraftan çalışma arkadaşım zaten bu işin uzmanı, işte kurs anlamında destekleri var. Hep birlikte inşallah bu güzel projeyi gerçekleştireceğiz. Aynı zamanda sizler de evinize katkı koyacaksınız, üreteceksiniz. Üretmemiz lazım.
Atarsınız.
Hayırlı uğurlu bereketli gelsin inşallah.
Hayırlı olsun.
Yalnız ben yumurtamı istiyorum.
Evet. Evet.
Tavuklarımız içeride.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Duran.
Antalya Büyükşehir Belediye'mize teşekkür ediyorum. Bu kadın istihdamı ve yaptıkları proje için çok güzel kadınlarımızın çalışma hayatına geçebileceği ve çok başarılı olabileceğini düşündüğüm bir proje. Bir kadın olarak köyüm ve Elmalı halkı olarak bu projeden çok memnunuz.
Antalya Elmalı Yaka Çiftlik Mahalle Muhtarı Volkan Aktaş. Antalya Büyükşehir Belediyesi ve Elmalı Belediyesi gerçekten güzel bir şeye imza attık. Bu bir örnek. İnşallah devamı gelir. Köyüm ve Antalya'mız için, Elmalı'mız için hayırlı olsun.